Bugün otuz Kasım Dünya Şoförler Günü değerli izleyenler. Biliyorsunuz ünlü bir söz var. Yolların kralı olmaz, kuralı olur diye. Binali Yıldırım da söylemişti bunu geçmişte. Gerçekten öyle. Yolların kralı değil, kuralı olur. Milas'ta yaşayan sürücülere soracağız. Bakalım Milas trafiğiyle ilgili neler düşünüyorlar ve Milas trafiğinde yaşadıkları ilginç anlar neler?
Dur bakalım. Şoförlük yapmaya sadece ehliyet yetmez. Önce bu işin raconunu öğrenmen lazım. Geç hele muavinlik yap bakalım bugün.
otuz Kasım Dünya Şoförler Günü. Öncelikle gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne zamandan beri araç kullanıyorsunuz?
Ben Milas Belediyesi'nde iki yıldan beri varım. Ondan önce bir on yılım daha var.
on iki yıldan beri şoförlük yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Toplamda öyle. Evet.
Genelde erkek mesleği derler ama şoförlük için siz Milas Belediyesi'nde araç kullanıyorsunuz. Var mı yaşadığınız zorluklar bir kadın olarak erkeklere göre?
İlk başlarda vardı ama şu anda Milas'taki halk çok alıştı. Ben onları çok seviyorum. Çok iyi davranıyorlar bana. O yüzden şu anda hiçbir zorluğunu çekmiyorum. Yani hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok iyi kabullendiler beni. <laughs> Çok iyi oldu yani. Zorlukları yaşamıyorum şu anda. İyiyim.
Milas'ta trafikle ilgili neler söylersiniz? Yaşadığınız sıkıntılar oluyor mu trafikte? Özellikle diğer sürücülere söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Diğer sürücülere de söylemek istediğim bir şey yok. Yani bayan olduğumu bildikleri için bana daha kibar davranıyorlar. Ben biraz ben sıkıştırıyorum açıkçası biraz. Ben mani oluyorum onlara ama onlar bana anlayışlı davranıyorlar. Ara sıra oluyor. Bakıyorlar bayanım, hiç sesleri çıkmıyor. Kusura bakma diyorlar, gidiyorlar yani. Sorun çıkmıyor. Sorunsuzuz. İyiyiz.
Son olarak Şoförler Günü mesajınızı alalım.
Dünya Şoförler Günü'nü kutluyorum herkesin, özellikle cesur bayanların. Ee, her şeye yaptıkları işe ilk önce inanmalarını istiyorum. İnansınlar. Yapamayacakları hiçbir şey yok.
Son olarak demiştim ama genellikle derler ya erkekler daha iyi şoför kadınlara göre falan. O konuda ne düşünüyorsunuz? Kadınlar mı erkekler mi? Biraz zor bir soru ama.
Ben onlar arasında ayrıcalık yapmak istemiyorum ama erkeklerin refleksinin daha iyi olduğuna inanıyorum. Öyle e, ama çok cesur kadınlarımız da var yani. Onları da es geçmemek gerekiyor.
otuz iki otuz üç yıldır araç kullanıyorum.
doksan beşten beri.
iki bin sekizde aldım ehliyetimi. on yedi yıl falan olmuş.
otuz yıl.
İki yıldan beri kullanıyorum abi, bir yıl ehliyetli kullandım.
Yok canım, olmaz öyle şey.
Niye olmuyormuş? Ayıp mı yani?
Olmaz be kızım, şoförlük kolay mı zannediyorsun? Gelinlik kızın taksi şoförü olduğu nerede görülmüş?
Gel, koş çabuk, geç kaldın ya!
Peki genel anlamda trafikte yaşadığınız sıkıntılar neler?
Trafikte yaşadığımız sıkıntılar bazen trafik sıkıştı, bazen dengesiz sürücüler.
Yollarımız çok dar. Çok kötü yapılaşma var. O yüzden Altyapı sıkıntılarımız var. Biraz da bayağı arabalarımız yoruldu yani.
Genelde motorlulardan dolayı yaşıyoruz. Sağdan soldan nereden geldikleri belli olmuyor çünkü.
Abi yollar çok dar, bir de şu yollar çok kötü maalesef bildiğiniz üzere. Bununla da ilgilenmiyorlar. Yani başka bir şey diyesim gelmiyor tabii ki de. Yani ilgilenmeleri gereken yollar en basiti. Ona bile ilgilenmiyorlar yani. Bir şey demek istemiyorum yani, bu kadar basit.
Bir sürü sıkıntı var trafikte. Şimdi gidiyorum, önünden araba geliyor <clears throat> kişinin. Önünden araba geldiği halde solluyor, giriyor araya. O anda silah basacaksın, beyninden vuracaksın onu.
Makas atıyor.
E, makas atıyor. Önünde araba var. Sollama. O hatalı sollama o.
Peki Milas'ın trafiğiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi Milas'ın trafiği ilgili söylemek istediğim olay şu. Ambulans geçişi zor geçiyor ambulans. Yolların gelişmesi lazım yani o Atapark'taki yolun gelişmesi lazım diyorum.
Milas'ta trafik e, şu an mesela gün içerisinde sabah saatlerinde ve akşam üzeri çok kalabalık. Bayağı sıkıntılı. Yani e, çok geç çıktığımız oluyor. on beş dakikada burayı terk etmek zorundayız ama bu yirmi beş dakikaları bulabiliyor. Artı yolların durumu da belli zaten. Bunun için de bence bir çalışılması gerekiyor. Işıklandırmalar yetersiz gibi.
Allah Milas trafiği, Türkiye'nin trafiği çok kötü. Yani Milas olarak değerlendirmiyorum. Türkiye geneli çok kötü. Sevgi, saygı yok. O ben geçeceğim, o ben geçeceğim. Bu yani. Ya kömür işletmelerinden emekli oldum ben Yeniköy'den. Yeniköy sapan bir yol vardı orada. yüz elli tonluk, yüz seksen tonluk T K İ'nin araçları var. Kömür taşıyan. Buna devlet kaza olmadan yapmadı. İlla kaç kişi öldü orada da ondan sonra köprü yaptı. Yeniköy yolu, şey, T K İ'nin o iş makineleri köprünün altından, Yeniköy'ün araçları üstünden. Önce yapsan insan ölmeden. Yani ülkemizin her tarafı böyle yani. otuz sene çalıştım T K I'de, her taraf başka.
Şoförler Günü mesajınızı alalım.
Bütün şoförlere şoförler günü kutlarım.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Bütün şoför arkadaşlarımın, bütün e, özel topluma taşımada olan, bütün ehliyeti olanların, şoför olanların hepsinin günü kutlu olsun.
E, tüm şoförlerimizi kazasız belasız yolculuklar nasip etsin inşallah.
Ehliyetsiz kullanın arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basit abi. Ehliyet olunca yazıyorlar habire. Yapacak bir şey yok. Plakaları da sökelim.
İşte hepimiz için kutlu olsun. Allah kimseye hata kaza vermesin. Cavurlara dahi hata kaza, İsrailliler dahi vermesin kaza. Trafik kazası çok kötü. Ben babama yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen trafik kazasını kaybettim. Bir namussuzun yüzünden. Şoförün elinden almış. Ben öğreneceğim diye Selimiye'de.
<clears throat> Fren yapacağı yerde gazı basıyor. Babam kırk sekiz yaşında, saçın beyaz yoktu. <clears throat> Kazada gitti babam.
Dolmuş şoförlüğüyle ilgili olarak unutamadığınız bir anı. Mesela müşteriler sizi gördüğünde nasıl tepki gösteriyorlar, neler söylüyorlar? Gerçi alışmışlardır mutlaka da.
Evet, artık alıştılar. Eee, yani, eee, ilk etapta tabii biraz, eee, şaşırıyorlar ama sonrasında şey, yani bugüne kadar açıkçası bir sorun yaşamadım. Tepkilerinde de bir şey olmadı. Yani ilk başta dedim tabii acaba bir şey olurlar mı, gü- güvenmezler, binmezler mi diye ama hiç daha öyle bir tepki almadım.
Evet değerli izleyenler, dinlemiş olduğunuz gibi sürücüler trafikte özellikle Milas için dar yollardan şikayetçiler, ambulansların geçememesinden şikayetçiler ve bu konuda çözüm bekliyorlar. Ve tabii ki trafikte saygı çok önemli ama saygının kalmadığını da vurguluyorlar. Ben geçerim, ben yaparım, önce ben mantığının hakim olduğunu söylüyorlar. Aslına bakarsanız rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun da bu konuda bir sözü vardı. İstanbul trafiğiyle ilgili söylemişti. Demişti ki eğer İstanbul'da trafik kurallarına gerçek anlamda uyulsa belki de trafik sorunu diye bir şey kalmayacak. Siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum ama belki Milas için de herkes kurallara harfi harfine uysa trafikte sorun kalmayabilir.
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.